Evet arkadaşlar. Biliyorum YouTube'dan aram çok geçmişti. <clears throat> Yani bisiklet videolarımı hiç beğenmiyorsunuz. Yani ben bu yüzden YouTube kanalımı kapatmayacağım. Beğenmeseniz de gayret edeceğim. Ne kadar yaparsam yapacağım. Uğraşacağım. Arkadaşlar bana abone olun. Kanalımı beni üzmeyin. Ne olursunuz. TikTok hesabım Pralihan Fıyar. Duyar olacaktı da Fıyar oldu. Pralihan Fıyar. Ondan sonra da işte arkadaşlar. Gerçekten gerçekten sizlerle bir sürü gayret istiyorum. Gayretçiklerimiz gelsin. <clears throat> Bakın sayın velimiz. Küçük köpek. Yani yaşlı köpek. Gördüm bilmiyorum ya. Neyse hadi hayırlısı bakalım. İşte sayın velimizi gösterelim diyeceğim ya ama bakın sayın veli bu. Sayın veli benim peşimden gelmeyi çok sever. İsmini verin Kangali Pitbull. Pitbull türü bir tane şey var. Pitbull türü. Sonra çok iyi. Evet arkadaşlar. Bugün bisiklet videomuzu kanalımız sabote edilmişti. Sabote edilip kaçmıştı. <clears throat> YouTube kanalında yapacağım bir sürü şey vardı. Ama ne yazık ki yapamadım. Hayallerim yıkıldı. Hesabımı çaldılar. Hesabı geri aldım. Hesabı bir daha çaldılar. Geri aldım. Ama ne yaparsam yapayım her türlü çaldılar. Ama en sonunda bugün cinayet mi? Tövbe estağfurullah. İşte bugünlüğüne bıraktılar. Artık yapamayacağız, yapamayacağız, gidemeyeceğiz dediler. Yani bu kanalı bırakmamız lazım. Enes gidip Enes Batur'u sabote etmemiz lazım dedi. Gerizekalılar <laughs> gerizekalılar arabaya bindi kaçtılar. İşte. Hadi. Allah'ım, Allah'ım. Arkadaşlar.
Ben bir sürü video yapıyorum. Benim videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi aboneniz yok olmadığı için biliyorum. İşte arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 12 takipçinin geçsin. TikTok hesabımı takip edin. Herkesi takip ediyorum, takip eden. Çıkanı çıkıyorum. Pura Alihan Fiyara. 86 takipçisi var. 80'e yakın işte. 80'e yakın takipçi var. 86. Değişirse sizin bana videomu izlediğinizi biliyorum. Videomuza like atmayı unutmayın. Bütün TikTok videolarımı beğenin. Ondan sonra da hepsini izleyin. Tamam, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.